Arkadaşlar merhabalar. Üslü sayılar ilk soru, ilk test, ilk soruyla başlayalım. Bakalım hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar tabii ki de 0'ın karesi 0'a eşittir. 0 çarpı 0'dan. Her sayının 0. kuvveti 0 hariç 1'e eşittir. Bu da doğru. Eksi 1'in çift kuvveti tabii ki de arkadaşlar 1 eşittir. Çünkü parantez var. Eksi 2'nin karesi arkadaşlar parantezli karesine eşit değil. Çünkü parantez olunca eksiyi yutabiliyoruz arkadaşlar. 4 oluyor ama parantez olmazsa burası eksi 4 oluyor. Dolayısıyla D seçeneği yanlış geldi. Ama tek kuvvetlerde de parantez olsa da olmasa da eksiyi yutamayız. Çünkü 3 tane eksinin çarpımı gene ne yapar? Eksi yapar. Bundan dolayı. İkinci soruya geldim. Arkadaşlar bakın burada şunu yapmak istiyorum. 1 bölü 8 2 üzeri eksi 3'tür. 2 üzeri eksi 3'ün eksi 2 bölü 3. kuvveti. Kuvvetinin kuvveti bu iki sayıyı çarpacağım. 2 üzeri eksi 3 çarpı eksi 2 bölü 3. Bakın eksi ile eksi artı yaptı. 3'ler de birbirini götürdü. 2 üzeri 2. O da ne yapar? Tabii ki de 4 yapar. Cevap B seçeneği geldi. Geldim. Arkadaşlar şimdi negatif kuvvet olduğu için ne yapacağım? Bunu bir ters çevireceğim. Ne oldu? Eksi 5'in 3. kuvveti oldu. Bu da şöyle kalsın. Bunu da 6. kuvveti olarak alacağım. Şimdi çift kuvvet artık eksiyi yutacak arkadaşlar. O zaman 5 üzeri 6 kere 3 18. Nerede var arkadaşlar? 5 üzeri 18. E seçeneğinde var. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 5 üzeri 18 geldi. Evet, şimdi sıradaki soruyla devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar. Şimdi burada 1 artı 1 bu tarz sorularda öncelikle parantez içi. 4 bölü 3 geldi. 4 bölü 3'ün karesi 16 bölü 9 bölü 1 eksi 1 bölü 3 2 bölü 3. 2 bölü 3'ün kübü ne yapar? 8 bölü 27 yapar değil mi? Üstünün ve aşağısının karesini ve küplerini aldık. Şimdi ne yapalım artık? 16 bölü 9'u yazalım. Diğerini ters çevirip çarpalım. Bakın gitti gitti 2. Gitti gitti 9'a böldüm 27'yi 3. 2 kere 3 6. Cevabımız C seçeneği olarak gelmiş oldu. Burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Burada bence şunu yapabiliriz. Bak 5 üzeri 6'yı 5 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 1 diye ayırabilirim. Neden yaptım? Çünkü bu ikisini çarpabiliyorum. Ne yapıyorum çarpınca? 15 üzeri 5 geliyor. Yanında da bir tane 5 kaldı. Onu böyle yazdım. Burada zaten bir şey yapamam burada. Burada da gene 3 üzeri 6'yı 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1 diye yazalım. Bu bu arada 5 arkadaşlar. 3 üzeri 5 ile 5 üzeri 5 çarparsam 15 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1 geldi. Bakın şimdi şu ifade, şu ifade ve bu ifade. Bu üçünü 15 üzeri 5 parantezine alsam 5 artı 7 artı ne geliyor? 3 geliyor. Burasını toplarsam ne yapar? 15 yapar. 15 üzeri 15, 15 üzeri 15 değil. 15 üzeri 5 ile 15'i çarparsam 15 üzeri 6 yapar gördüğünüz üzere, çünkü burada bir 1 var. Tabanlar aynı iken kuvvetleri toplarım. Cevabımız A seçeneği gelir.
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada bu topun 2 üzeri 50 eşit olduğunu söylemiş. Ben ne yapayım? Bakın. Bu 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 50'dir. Doğru muyuz? Düzgün yazalım birazcık. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 50. Eksi 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 50 artı 2 üzeri 50. Tamamdır. Bakın. 4 tane 2 üzeri 50. 2 üzeri 50 neydi? Top. O zaman 4 tane top. Topu böyle gösterdim. 4 tane top. Eksi 2 tane top burada geldi. Daha sonra burada artı bir tane top. Bir tane top. Şimdi 4 toptan 2 top çıktı. 2 top. 2 topa 1 top ekledim. 3 top. O zaman cevabımız C seçeneği olarak gelmiş oldu. Şimdi bu soruda da bir tane bisiklet. Ön ve arka tekerleklerin çevresi eşit olup 2,5 metreymiş. Tamam. Pedalı her bir tam tur çevrildiğinde tekerlek her bir tam tur her biri durana kadar 2 üzeri 3 tur atıyormuş. Düz bir yolda arkadaşlar bu kadar tam tur çevrilmiş, kaç kilometre yol alır diyor. Arkadaşlar şimdi şöyle yapmaz mıyız yani? Bir kere 2 üzeri 3 tur atıyor değil mi? Bir çevirmede. Şimdi bir çevirmede o zaman. Bir çevirmede 2 üzeri 3 tur atıyor. Her turda 2,5 metre yani 5 bölü 2 metre gidiyor. Tamam, bu bir çevirmede. Kaç çevirme yapmışım? 15 üzeri 2. O zaman bunu da 15 üzeri 2 ile çarparsam kaç metre kilometre burada kaç metre gittiğimizi buluruz. Çünkü burada metre cinsinden vermiş. Sonra bulduğumuz cevabı kilometreye çeviririz tabii ki de. Bakalım arkadaşlar şimdi 15 üzeri 2'yi ben şöyle yazmak istiyorum. 5 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2. Bu 15 üzeri 2'dir. Şimdi bunu da bunu sadeleştirdim. Burada 2 üzeri 2 kaldı. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2. Ya burada biz bunları aslında çarpalım. Bak burası kaç yapıyor? 5 üzeri 3 yaptı. Doğru muyum? 5 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2 mi geldi? 5 üzeri 3 125 çarpı 4 çarpı 9. Bunu çarparsam 500. 500 ile 9'u çarparsam 4500 metre geldi. 4500 metre kilometreye çevirirsem 3 tane virgül kaydırmam lazım. 1, 2, 3. 4,5 kilometre yapar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olarak gelmiş olur. Şimdi 8. soruyla devam edelim. Bir çiftçi ne yapıyormuş? Tarlasından topladığı patateslerin tamamını her bir çuvalda 80 kilogram patates olacak şekilde bu kadar çuvala doldurmuş. O zaman bakın benim elimde 15 üzeri 2 çarpı 80 kilogram patates olur mu? Evet. Her seferinde 60 üzeri 2 kilogram patates yüklemiş ve bu halde bu şekilde taşımış. Kaç seferde taşır diyor. Arkadaşlar benim elimde bu kadar var. Mesela sallıyorum. Elimde 20 kilo var. Her seferinde 4 kilo taşısaydım 20 bölü 4 iken 5 kere de götürürdüm derdim. O zaman bu ifadeyi 60'ın karesine böleceğim. Bak soruyu bitirdim. 60'ın karesini 15'in karesi çarpı 4'ün karesi diye yazsam. Bunlar gitse bunlar gitti. 4'ün karesi 16. 80 bölü 16 ne yapar? 5. O zaman 5 tur atsam olayı bitirirmişim.
Sıradaki soruyla devam edelim. Bence ben bu soruda bak şunu yapabilirim. Her ikisinde de yukarıdaki her ikisinde de 5 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 ortak olduğu için paranteze alsam. Buradan 5, buradan da bir tane 3 geldi arkadaşlar. Bölü 90 dedim. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar bakın 5'ten 3 çıktı 2. Böldüm buraya 45. 45'i de 5 çarpı 3 üzeri 2 diye yazdım. 5'lerin biri gitti. Burada 5 üzeri 2 kaldı. 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 3 sadeleştirdim. 3 üzeri 1. 5 üzeri 2 zaten 25. 25'te de 3 çarptım. Bakın hızlı çözdüm ama kolay olduğu için nasıl yaptığımı muhtemelen anlamışsındır. Tane tane gösterdim ve soruyu çözdük. Sıradaki soruyla devam edelim. Şimdi burada A tüpünde 4 üzeri 5 bakteri varmış. Yani bu da 2 üzeri 10 bakteri yapmaz mı? 2 üzeri 2'nin 5. kuvveti. Bu da 2 üzeri 10 yapar. Ve her bir saatte 4 katına çıkıyormuş. Çarpı 4 çarpı 4. B'de de 8 üzeri 4. Bu da 2 üzeri 3'ün 4. kuvvetidir. 4 kere 3 12. 2 üzeri 12 bakteri varmış. Ve her bir saatte 2'ye bölünüyormuş. Dolayısıyla her bir saatte 2 katına çıkıyormuş. Kaç saat sonra A'daki B'dekinin 8 katı olur diyor. Arkadaşlar bakın burada tek tek gösterelim. Şimdi bir saat geçse ne oldu? 4 katına çıktı. 2 üzeri 2 ile çarpacağım yani. 2 üzeri 12 oldu. Burada 2 ile çarpmam lazım. 2 üzeri 13 oldu. Bir saat daha geçirelim arkadaşlar. Bir daha 2 üzeri 2 ile çarptım. 2 üzeri 14. Burada 2 ile çarptım. 2 üzeri 14. Şu an eşitlendiler. Bir daha yaptım. 2 üzeri 16'ya çıktı. 2 üzeri 15'e çıktı. Doğru muyum? Bir daha çarptım. 2 üzeri 18'e çıktı. 2 üzeri 16'ya çıktı. Bakın devam ediyorum çünkü hala da 8 katına ulaşamadım. Ama şimdi bir daha yaptığımda bu 2 üzeri 20'ye, bu da 2 üzeri 17'ye çıkacak. Bakın 2 üzeri 20, 2 üzeri 17'nin bölersem eğer 2 üzeri 3 olur, 8 katı gelir. Tamam. İstediğine ulaştım. Kaç saat geçmiş? Bakın 1, 2, 3, 4, 5 saat geçmiş. O zaman sorumuzun doğru cevabı E seçeneği 5 olarak gelir. Geldim şimdi sıradaki soruya. Ne yapalım? Bakın şöyle yapalım arkadaşlar. Ben buradaki eksi 5'i ters takla attırsam yukarıya 4 üzeri 5 diye geçirsem, tamam mı? Sonrasında 27'yi 3 üzeri 3 diye yazsam, kübünü alsam. Gördüğünüz üzere kübü var. 3 üzeri 3 kere 3 9 yaptı. Çarpı 2 üzeri eksi 8 çarpı 3 üzeri eksi 8. 6 üzeri eksi 8'i böyle ayırsam. 4 üzeri 5'i de 2 üzeri 10 diye yazsam. Bakın arkadaşlar dikkat edin. 3 üzeri 9 ile 3 üzeri eksi 8 çarparsam kuvvetlerini topladım, 3 üzeri 1 geldi. 2 üzeri eksi 8 ile 2 üzeri 10'u çarpsam kuvvetlerini topladım, 10 eksi 8'den 2 üzeri 2 geldi. Burası 4 yapar. 3 kere 4 12 yapar. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olarak gelmiş olur. Evet, 12. soruyla gene devam edelim. Ben bu soruda şunu yapacağım arkadaşlar. Bakın 15'in karelerini şöyle ayırayım ben. 5 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2, 5 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 diye ayırayım. Tamam. 5 üzeri 4 parantezini alayım ya da almayayım. Bakın bu ifade de 5 üzeri 4 parantezini alayım ben alayım. 1 artı 1 artı 1. Yani 3 yapar mı burası? Yapar. O zaman 1 artı 1 artı 1'i sildim. Ne yazayım onun yerine? 3 yazayım. Ne yapar arkadaşlar? Bakın. Yukarıda 5 üzeri 2 ile 5 üzeri 2'yi çarptım. 5 üzeri 4. 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 2'yi çarptım. 3 üzeri 4. Bölü 5 üzeri 4 çarpı 3. 5 üzeri 4'ler gitti. 3 üzeri 4'ü 3 üzeri 1'e bölersem 3 üzeri 3 gelir. O da sorunun doğru cevabı olan 27'ye beni götürür diyelim. Ve evet, sıradaki teste geçmişiz arkadaşlar. O zaman bir dahaki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.